Merhaba. Bugün sizlerle çocuklarda akran zorbalığı ve veliler olarak bizim neler yapabileceğimiz konusuna değineceğiz. Akran zorbalığı, bir çocuğun bir başka çocuğa sürekli olarak fiziksel, sözel veya duygusal olarak zarar verilmesidir. Üzerine gidilmezse çocuklarda kalıcı olarak zararlara sebep olabilir. Peki veliler olarak ne yapabiliriz? Öncelikli olarak çocuğunuzu dinleyin. Çocuğunuz sizinle bir sorununu paylaştığında onu sabırla ve yargılamadan dinleyin. Böyle olduğunda güven ortamı oluşur ve çocuğunuzun sizinle sorunları paylaşmasının temelini atmış olursunuz. İkinci olarak empati kurmayı öğretin. Çocuklarınıza diğer insanların duygularını anlamayı ve zorbalık yapmanın karşı tarafı nasıl etkilediğini anlatın. Üçüncü olarak gözlemci olun. Çocuklarınızın davranışında ani bir değişiklik fark ettiğinizde bunun sebebini araştırın. İçe kapanıklık, okula gitmek istememe, huzursuzluk akran zorbalığının bir sebebi olabilir. Okul ile işbirliği içerisinde olun. Çocuklarınızın zorbalığa maruz kaldığını öğrenirseniz veya zorbalık yaptığını öğrenirseniz okul ile iletişime geçin. Sorunun çözümü için rehberlik servisi ve öğretmenlerle işbirliği içinde çalışabilirsiniz. Sonuncusu ve en önemlisi olarak rol model alın. Çocuklar çatışma çözme becerileri ve insan ilişkileri konusunda ailelerine örnek alırlar. Unutmayalım, her çocuk güvenli ve destekleyici bir ortamda olmayı hak eder. Çocuklarınızın hem kendi hakkını savunan hem de diğer insanlara saygı duyan birer birey olarak yetişmesini sağlamak bizim en önemli görevlerimizden birisidir.